Merhaba arkadaşlar, bugün Ceylin'e bebe bisküvisi yapıyoruz. Bisküvimiz için derin dondurucudan lor peyniri çıkartıyorum. Toplam 50 gram. Oda ısısında çözülmüş olan lor peynirimi bir kupa bardağın içine alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı üzüm pekmezi, yani 30 gram tartarsanız daha iyi olur. Pekmezimizin üzerine de 5 yemek kaşığı yani 50 milim suyumu ilave ederek bir kenara alıyorum. 2,5 bardak düşük proteinli unumu tezgahımın üzerine eleyerek başlıyorum. Toplam 280 gram. Unumu elerken üzerine 1,5 gram vanilya, 1 gram kabartma tozunu da ilave ederek eliyorum. Unumu eledikten sonra elekte kalan iri şekerleri de kupa bardağıma alıyorum. Kupa bardağımdaki bütün malzemelerimi blenderdan geçirerek bir püre haline getiriyorum. Unumuzun ortasını açarak hazırlamış olduğumuz püremizi hiçbir şekilde ziyan etmeden buraya aktarıyorum. Püremizin üzerine oda ısısında bekletmiş olduğum 100 gram margarinimi de ilave ederek karıştırmaya başlıyorum. Artık elimle yoğurmaya geçebilirim.
Eğer bisküvi malzemelerini eksiksiz tam olarak ilave ettiyseniz toplam 500 gram bisküvi hamurumuz olacaktır. Hamurumdan bir parça koparıyorum ve diğer kalan kısmını bir poşete sararak kenara alıyorum kurumaması için. Şöyle elimle biraz yoğurduktan sonra ince bir rulo haline getiriyorum. Şöyle üzerini bastırarak bebe bisküvisi büyüklüğünde parçalar kesiyorum ve üzerine çatalla çizik atıyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. En basiti. Bir ikincisi ise hamuru 60 eşit parçaya bölüyorum. 500'ü 60'a bölünce 8,3 gramlık minik minik böyle bezeler yaparak, tartarak yani şekil verebiliriz. İlk önce bezeleri elimizde şöyle güzelce yumuşatıyorum. Sonra tezgahın üzerinde bir bebe bisküvisi boyutunda düzeltiyorum kenarlarında. İkişer tane yaparak devam ediyorum her defasında. Çünkü biraz bekleyince çatlaklar olacaktır hamurda. Sonra üzerine kürdanla çizikler atarak bebe bisküvisi şeklini veriyorum ve tepsime alıyorum.
Tartarak şekil vermek biraz zor gelebilir. Tam koparma aşamasında iki parmağınızın arasında küçük sıkımlar yaparak bu şekilde koparırsanız yaklaşık 8 gram civarında bezeler olur. Tartmanız daha kolay olur.
Bisküvilere şeklini verdikten sonra 175 derece önceden ısıtılmış fırınımın orta rafına atarak 25-26 dakika pişiriyorum.
Bisküvilerim piştikten sonra bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kıtır ama parçalamak da kolay. Çok çabuk dağılıyor ve yağ oranı çok dengeli, ağır değil yani. Bebekler için harika bir sabah kahvaltısı alternatifi olabilir. Bisküvileri biraz merdane ile böyle ezerek süte yatırmak çabucak yumuşamasını sağlayacaktır. Ceylin bebe bisküvisini çok beğendi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.